Şimdi burada x yerine pi koyduğumuzda kosinüs 2pi 1 yapıyor. Yani yukarısı 1 eksi 1'den 0 olur. Aşağıda sin pi 0 olur. Yani bu 0 bölü 0 belirsizliği aslında. Burada bir belirsizlik var. Belirsizlikten kurtulmamız lazım. Cos 2x'i yarım açı tam açı formüllerinden dolayı şöyle yazabiliriz. Şimdi cos 2x dediğimiz ifade bu yarım açı olarak yazarsak cos kare x eksi sin kare x. Anlaştık? Şimdi ben burada eksi cos 2x var. Eksi cos 2x de eksi cos kare artı sin kare olarak yazılabilir.
Ben hala yarım açı formüllerini karıştırıyorum.
Evet, bazen karışıklık olabilir. Bunu cos 2x ezbere bilirim ama şunu, tamam. Şimdi bu cos 2x ama yukarıda eksi cos 2x var. Ben eksi cos 2x yerine bunu yazacağım.
Hı.
1 eksi cos kare x artı sin kare x. Peki şu 1 yerine sin kare x artı cos kare x yazsam olur mu?
Bir yerine sin kare x olur. Evet, olur olur.
Evet, şu 1 yerine bunu yazdım. Şimdi eksi cos'u yazıyorum. Bak şuradaki eksi cos'u yazıyorum.
Oluyor.
Eksi cos 2x'te eksi cos kare x artı sin kare x oldu.
Yani iki sin kare x var şu an orada. Payda.
Evet, yukarıda o var. Şunlar birbirini götürüyor çünkü. 2 sin kare x bölü sin x de aslında 2 sin x olur değil mi?
Hı hı. Evet.
Yani sadece 2 sin x kaldı. X yerine pi koyarsak 2 sin pi olur. Sinüs pi de 0. 2 sin pi yani cevabımız 0 olacak. Limiti belirsizlikten kurtardık. Belirsizlikten kurtardıktan sonra çözdük, tamam.
Tamam.
Önemli bir soru.